Kurban Bayramı tatili dokuz gün olarak açıklandı. Tatil öncesi otogarlarda yoğunluk oluşmaya başladı. Tatil bölgelerine veya memleketine gitmek isteyenler Isparta şehirler arası otobüs terminalinin yolunu tuttu. Ancak Isparta'da üniversitelerin kapalı olması ve öğrencilerin olmaması nedeniyle beklenilen yoğunluğun henüz oluşmadığını söyleyen firma yetkilisi, özellikle yirmi üç Haziran Cuma günü yolcu sayısında artış beklediklerini söyledi.
Ee, şu anda otogarda herhangi bir yoğunluk başlamadı. Ee, yoğunluğun başlamama sebebi de hani öğrenci olmaması. Yani tatil olsa da her ne kadar okurlar herhangi bir yoğunluk başlamadı. Sadece ayın yirmi üçünde e, bu dokuz günlük bayram tatilinin başlangıcı diyelim. O, o gün biraz var. Yani öyle çok da bir fark yok. Hani ek sefer koyacak kadar değil. E, şu anda herhangi bir bayram yoğunluğu yok. Çoğunlukla vatandaşlar kendi araçlarıyla seyahat ediyorlar. E, o yüzden bu yoğunluğu olmama sebebi biraz da bunlardan. E, ama tabii bu yoğunluğu gerektirecek buradan bir e, dışarıya gidiş olmuyor. Mesela İstanbul, Ankara, İzmir bölgesine e, vatandaşlar gitmiyor. Oralardan buraya gelenler çok oluyor.
Bayram tatili nedeniyle bilet tarifelerinde artış yaşandı.
Bilet ücretleri yüksek, yani bayram fiyatları belirlendi. E, neredeyse iki katına kadar çıktı fiyatlar. Fakat bu e, çok da etkili olmadı yani.